Mobil uygulamasında takip işlemleri diye bir ekran geliştirmiştik. Takip işlemleri ekranına girildiğinde Logo WMS'ten oluşturulan giriş fişleri, çıkış fişleri ve transfer fişlerinin detayları görüntülenebilmekteydi. Aynı zamanda bir e-belge varsa üzerine tıklandığında e-belge görüntüle işlemi yapılabilmekteydi. Şimdi benzer bir ekranı 1.55 versiyonuyla birlikte panel uygulamasına da getirmiş olduk. Panel uygulamasında sol tarafta fiş izleme ekranı diye yeni bir ekran geldi. Şimdi burada ekran gözükmüyorsa eğer kullanıcı rollerini kontrol etmeniz gerekir. Roller altından yönetim paneli yetkilerinden bu işleme yetki vermeniz gerekir. Ben Logo Admin kullanıcısıyla girdiğim için ekran bende gözüküyor şekilde geliyor. Ekran açıldığında firma bazlı, hareket bazlı, fiş tipi bazlı listeleme yapmak lazım. Burada tüm hareketleri seçelim. Fiş tipinde de yine tüm fiş türlerini seçelim. Bir güncelle diyelim. Güncelle dediğimde karşıma hareket türleri, tarih, cari kodu, ERP fiş numarası, fiş tipi, sipariş numarası ve depo bilgileri geliyor. Burada depo içi transfer fişi, çıkış fişi, giriş fişi şeklinde hareket türlerini görüntüleyebiliyoruz. Örnek olarak depo içi transfer fişi diye bir işlemim var. Bu aynı zamanda bir e-irsaliyeymiş. ERP'den bir fiş numarası almış. C0017 kodlu carinin bir işlemiymiş. Tarih olarak da 31.07.2023 tarihi gelmiş. Bunu incele dediğimde içerisindeki malzemeleri görüntüleyebiliyorum. Malzeme kodlarını, malzeme isimlerini, malzemenin birimlerini, miktarlarını, varsa takip numarası, varyant kodu, varyant adı ve yine okutulmuşsa palet numarası bilgisini görebiliyorum. Buradaki oka tıkladığımızda ise kolon seçimi, Excel'e aktar gibi seçenekler çıkıyor. Geri seçeneğine tıkladığımda fiş izleme ekranına tekrar beni atıyor. Tekrar listeleyelim burada. Giriş fişi bazlı bir filtreleme yapalım. Giriş fişlerinde de satın alma irsaliyesini seçelim. Güncelle diyelim. Bu şekilde listeledim. Karşıma sadece giriş fişleri geldi. Yine aynı şekilde burada giriş fişlerinin detaylarını görüntüleyebiliyoruz. ERP tarafında bir sipariş numarası varsa burada gözüküyor. İnceleye basalım tekrar. İçerisindeki malzemeyi görüntüleyebiliyoruz. Geri dedim. Tekrar ana ekran aktardı. Çıkış fişlerine bakalım. Çıkış fişlerinden de Perakende satış irsaliyesi, toptan satış irsaliyesini seçelim. Güncelle dediğimde yine çıkış fişleri karşıma geldi. Bu ekranda tarih bazlı sıralama yapabiliyoruz. Cari koduna göre sıralama yapabiliyoruz. Fiş numarası bazında, fiş tipi bazında, sipariş numarası bazında sıralama yapabiliyoruz. Fişi incelemek için üzerine tıklamış olmak gerekiyor. Tıklandığında zaten rengi değişiyor. Aynı ok tuşu burada da var. Bu ok tuşuna tıkladığımızda kolon seçimi, Excel'e aktar seçenekleri çıkıyor. Kolon seçimine bastığımda görmek istemediğim bir alan varsa onu kaldırabiliyorum. Örneğin cari kodunu kaldıralım. Direkt olarak ekrandan kalkmış oluyor. Tekrar ok tuşuna tıklayıp kolon seçimini tıkladığımda kolon seçim ekranını kapatmış oldum. Diğer rapor ekranlarımızda olduğu gibi burada da kolonların yerlerini değiştirebiliyoruz. Örneğin tarihi en başa alalım. Tarihi biraz küçültelim. Cari kodunu da biraz küçültelim. Depo tarafı da ekrana sığsın. Yine sipariş numarasını da küçülttüm. Deponun da ekrana sığmasını sağladım. Depoyu da biraz başa alalım. Bu şekilde Excel'e aktar dediğimde Excel'e aktarılmış halini de görüntüleyebiliyorum.